Evet arkadaşlar, şimdi artık işin asıl web site tarafına geçebiliriz. Web site tarafında da bir dapp yapacağız dedik. Yani Decentralized App yapacağız dedik arkadaşlar. Next.js olacak dedik. Tailwind olacak dedik. Hardhat olacak dedik. Ve NFT mintleme butonumuz olacak dedik. Şimdi ona geçelim yavaş yavaş. Burada artık şu kısma ihtiyacım yok. Remix'teki deploy ettiğim adrese de ihtiyacım yok arkadaşlar. Burada sadece contract'ımı birazdan kullanacağım için burası dursun. Alchemy'yi kullanacağız arkadaşlar. Alchemy nasıl yazıldığını unuttum. Alchemy'nin, hatta Alchemy diyeyim direkt. Burası Blockchain API ve Node servisi Ethereum üzerinde. Login diyelim. Ben daha öncesinden kayıt oldum. NFT Minting Dapp diye bir uygulama oluşturmuştum. Test amaçlı rinkeby üzerinde. Ama şimdi birlikte yeni bir uygulama oluşturacağız arkadaşlar. İlk yapacağımız şey <laughs> create app deyip burada buna bir isim vermek. Ne diyelim? Emoji Faces Dapp ismini verebiliriz. Tutorial app for YouTube diyebilirim. Burada chain olarak Ethereum'u seçtim. Polygon da var. Network olarak da testnet seçeceğim arkadaşlar. Çünkü mainnet gerçekten pahalı. Rinkeby testnetini seçtim. Create app dedim. Bakın NFT Minting Dapp'ın altına Emoji Faces Dapp denilen yeni bir şey geldi. Environment Development, Network'te rinkeby. Herhangi bir request olmadığı için de şu anda sıfır. Tamam. Şimdi View Details dedim bu kısımda. Buradaki key'im önemli olacak. Şuradaki URL önemli olacak benim için. İkinci bir adım olarak da arkadaşlar ne yapacağız? Bir Create Next Step ile yeni bir uygulama oluşturacağız ve buna Hardhat'i entegre edeceğiz. Şimdi yana geçelim. Burada hemen iTerm'ü açalım arkadaşlar. Projects folder'ımın içerisine giriyorum. Burada npx create next app ile ismi de emoji faces dapp olsun. Yeni bir Next.js projesi oluşturuyorum. Bu projeyi oluştururken de bakın şurada Hardhat dependency'leri alacağım. Burası Nader Dabit'in yazdığı blog. Gene bunun linkini de bırakırım arkadaşlar. Hardhat Next.js'te bir proje oluşturuyor. Şuradaki kısma ihtiyacım var. Buradaki dependency'leri yükleyeceğim ben. Oops.
Tamam. Bakın bu da şey bloğu. The Complete Guide to Fullstack Ethereum Development. Gene de buna da mutlaka bakın. Şimdi buraya geldim. Yüklenmesini bekliyorum. Evet. İçerisine girelim. Emoji Faces dapp dedim. Burayı temizleyelim. Ve buradaki npm install'da bu dependency'leri bakın Ethers, Hardhat, Hardhat Waffle, Ethereum Waffle, Chai test için Hardhat Ethers denilen dependency'leri yüklüyorum. Bir ikinci olarak Tailwind'i ekleyeceğim arkadaşlar. NextJS Tailwind diyelim. Şöyle gelelim. Şunu almam gerekiyor. Copy dedim. Tabi bunun yüklenmesini bekleyeceğiz önce. Yüklendiğine göre Command V dedim. Bunu da ekliyorum. Başka yapmam gereken ne var? Npx tailwind init -p deyip şu şekilde dosyalar oluşturmak. Command V dedim. Dosyalarımı oluşturdu. Son olarak şunu da Tailwind config.js'e ekleyeceğim. Kopyalayalım. Şurada artık Visual Studio Code'u açalım arkadaşlar. Şunu da kapatayım. Tailwind config.js içerisinde purge kısmını şunu da değiştirdim. Ve bir de ne istiyor benden? Global CSS'e şurayı eklememi istiyor. Styles Global CSS. Burayı silip bunu ekliyorum. Artık burası benim için hazır. Şimdi Tailwind'e ekledim arkadaşlar ve Create Next App ile bir Next.js projesi oluşturdum. Hardhat ile alakalı da package.json'a bakarsanız birkaç tane dependency ekledim. Bakın Ethereum Waffle, Ethers, Hardhat gibi. Şimdi şu kısmı kapatalım. Ve burada da bakarsanız zaten Hardhat'i kullanmak için arkadaşlar npx hardhat ile başlatıyor bunu. Burada önemli olan şey bir tane MetaMask hesabınızın olması. Nasıl açacağınızı bilmiyorsanız çok hani kısa tutorial'lar var. Oradan bakıp bir MetaMask hesabınız olabilir. Buradan rinkeby Test Network'ü seçtim ben. MetaMask hesabınızda da test Ethereum'un olması gerekiyor. Bir önceki videoda Rinkeby'den nasıl testnet, Rinkeby Faucet'ten nasıl testnet alabileceğinizi Twitter kullanarak göstermiştim. Gene oraya dönüp eğer burada test Ethereum'unuz yoksa yenileyebilirsiniz arkadaşlar.
Hemen gelelim bu tarafa gene. Ne diyeceğiz? Npx hardhat deyip yeni bir hardhat projesi oluşturuyorum. Bakın, burada opsiyonlarım var. Create a basic sample diyor. Advanced bir proje oluşturabilirsiniz. Boş bir hardhat config.js oluşturabilirsiniz. Ama basic olanı seçeceğim ben. Buraya da enter diyorum. Yes diyelim. Ve benim için oluşturdu arkadaşlar. README'ye de ekliyor zaten burada yapabileceğiniz bazı komutları. Bakın, npx hardhat compile derseniz Solidity kodunu compile edecek. Tabii önce onları gösterelim. Şimdi burada contract diye bir dosya oluşturdu. Buraya Solidity contractları gelecek arkadaşlar. Burada basit bir greeter sol diye bir contract kendi oluşturuyor. Biz bunu kendi emoji faces contract'ımızda değiştireceğiz. Yani contractlarımızın adresi burası. Bütün contractlarımızı buraya koyuyoruz. Scripts denilen kısma bu contractların üzerindeki metotları çağırarak yazabileceğimiz scriptler var. Mesela greet fonksiyonu nasıl kullanacağımıza dair script yazabiliriz burada. Buradaki sample script aynı zamanda deploy script'i. Bakın, çünkü burada deploy ediyor bunu. Get contract factory diyor. Greeter'ı alıyor mesela. Daha sonrasında deploy etmesini bekliyor ve deploy ettiği adres. Yani Remix üzerinde nasıl deploy ediyorsunuz Solidity contract'ını? Aynısını Hardhat'te de bu şekilde yapabiliyorsunuz. Bu sayede Next.js projenizin içerisinde sabit kalıyor arkadaşlar bu alan. Ve biz şimdi ilk olarak buradaki contract'ı kendi contract'ımızla değiştireceğiz. Bakın, Remix üzerindeki şu az önceki contract'ımı buraya kaydediyorum. Bu şekilde kaydettim bunu arkadaşlar. Bunların altını neden çizdi derseniz 084 Hardhat config.js'te de compiler'ımın değeri 084. Bunların uyuşması lazım bu arada. 084'ü 084 olmalılar arkadaşlar. OpenZeppelin kütüphanelerini eklememiz gerekecek. Çünkü bunların altlarını çiziyor arkadaşlar. Npm install diyorum. Neydi? Open Zeppelin. Hatta şöyle bir gidip bakalım. Open Zeppelin contract npm diyelim.
Şu şekilde, evet, doğru aldım. Bu şekilde OpenZeppelin contractlarını yükleyelim ki buradaki importlarda sıkıntı çıkmasın. Evet, şimdi yüklendiğine göre burayı temizleyelim. Ve arkadaşlar, şimdi burada şunun ismini değiştirelim öncelikle. Emoji faces sol bunun için güzel bir isim. Bunların altını neden çizdiğini anlayabilmiş değilim. Ama isterseniz buradaki contract'ımızı hemen bir compile edelim. Npx hardhat compile diyeceğim. Bakın, şu şekilde bir artifact şeklinde oluşturuyor. OpenZeppelin de görüyor aslında ama burada neden görmediğini anlayabilmiş değilim şu an. Bakın, contracts'ın içerisinde bir ABI oluşturuyor. Frontend'de bu ABI'yi kullanacağız arkadaşlar. ABI dediği şey bütün contract içerisindeki metodları, işte constant'ları, şunları bunları erişebilen. Bakın, burada mesela metot ismi var. Add to presale list bizim bir metodumuzdu. Bunların hepsine frontend'den erişmemizi sağlayacak olan şey buradaki ABI olacak. Burada hemen compile ettik. Artifacts kısmını kapatıyorum. Bir de arkadaşlar, bunu deploy edeceğiz birazdan. Ama öncelikle isterseniz Alchemy'den şuradaki URL'i bağlayacağız buna. O yüzden bir environment variable oluşturalım. Root dizininde hemen şöyle .env diyorum. Ve buraya bazı şeylerimizi koyacağız. Bunun için de npm install .env'yi kullanalım. Şimdi environment variable olarak öncelikle API URL'i alacağız arkadaşlar. API URL dediğim şey ise burada view key derseniz, bakın, emoji faces dapp'ın içerisindeyim. Şuradaki HTTP'yi kopyalıyorum. Command V diyorum. Alchemy'yi bağlayacağım bu şekilde. Bir tane de private key oluşturacağım. Private key de arkadaşlar MetaMask hesabınızın private key. Çünkü MetaMask'ı da bağlamak istiyorum. Bakın, account 1'deyim. Burada şu şekilde yapıyorsunuz. Account details diyorsunuz. Buradaki private key'i kimsenin görmesini istemezsiniz arkadaşlar. Şifrenizi girin. Ve bu test hesabım olduğu için yanlış girdim. Görmenizde bir sakınca yok. Ama normalde bunu kimseye göstermeyin. Buradaki key private key'iniz. Alın bunu kopyalayın. Buraya yapıştırın arkadaşlar. Bu şekilde API URL ve private key'imi oluşturdum. Bunları hardhat config.js'te kullanacağım birazdan.
Şöyle gelelim. Hardhat config JS dosyamın içerisine geldim. Bakın, burada accountları listeleyen bir tane task var sadece. Başka da hiçbir şey yok şu an için. Şimdi burayı güncelleyelim arkadaşlar. Burada ilk olarak en yukarıda bir yerlerde ortam değişkenlerimi çağırmam gerekiyor. Require .env.config dediğim zaman bu process.environment diye yüklüyor arkadaşlar. Bu .env'dekileri yüklemiş oluyor. Ve burada da şu şekilde yapabiliriz. Solidity 0.8.4 compiler'ımın versiyonu. Burada bir default network belirliyorum. Ben bunu default olarak rinkeby olsun istiyorum arkadaşlar. O yüzden rinkeby yazıyorum. İlk olarak bir şeye bağlanacaksam bu olmalı. Networks alanım var. Networks'ta da bağlanmak istediğim birden fazla network'ü yazabilirim. İlk olarak hardhat deyip bunu şöyle boş bırakalım. Bunu kullanmayacağız şimdilik. Ama dursun burada. Ve rinkeby Network'ünün bilgilerini bu alanda veriyorum. İlk olarak bir URL var. Bakın GitHub Copilot yüklü olduğu için de otomatik olarak getiriyor bunları. Ama benim bu kısmım aslında şey olacak. Process env API URL şeklinde olacak. URL'im bu. Accounts olarak da, yani kullanacağım hesap olarak da arkadaşlar private key'imi vereceğim. Burada şöyle yapalım. Şöyle alırsam aslında direkt vermiş oluyor. Sadece şu başına 0x diyorum. Daha sonrasında da private key'imi, process environment private key'imi bu alana veriyorum arkadaşlar. Rinkeby'ye bağlanırken de bunları kullan diyorum. Şimdi Hardhat config.js'i yeniledim. Burada contract'ım var. Contract'ımı compile ettim. Artık compile ettikten sonra da deploy edebilirim. Script kısmında da bunları yapıyorum arkadaşlar. Buna rename diyelim. Bu aslında bir deploy script'i. Deploy.js diyebiliriz buna. Bakın, burada greeter dosyasını deploy ediyor. Ama benim asıl deploy etmek istediğim şey arkadaşlar, şuradaki emoji faces'dı. Aynı Rinkeby'de nasıl deploy ediyorsanız bunu burada da yapabiliyorsunuz. Yani şu kısımları silersek daha güzel olacak. Burada mesela greeter değil de emoji faces diyeceğim. Burası da Command Z diyeyim. Şununla şu da Oops. Direkt elimle yazayım arkadaşlar. Emoji faces. Aldım emoji faces'ı. Sonrasında bu emoji faces'ı deploy diyorum ve bu constructor hiçbir argüman almadığı için içini boş bırakıyorum. Buradaki greeter'a da emoji faces diyelim. Daha sonrasında bunu deploy edecek ve deploy bekleyecek. Oops. Emoji faces dedim. Buraya da emoji faces deploy to nereye deploy edildiyse onun adresi yazsın istiyorum. Buradaki main'de bunu gidiyor, çağırıyor zaten. Burayı kaydedelim ve daha sonrasında bunu deploy edebiliriz arkadaşlar. Nasıl deploy ediyoruz derseniz de npx hardhat diyoruz. Run diyoruz scripts içerisinde deploy.js'i deploy edelim. Yani çalıştıralım demek. Network olarak da şu şekilde seçebiliyorsunuz. Ve hardhat config.js içerisinde tanımladığınız networks alanından mesela hardhat'i de seçebilirsiniz, Rinkeby'yi de seçebilirsiniz. Biz rinkeby üzerinde deploy etmek istediğimiz için bu şekilde seçiyoruz bunu. Daha sonrasında contract'ın deploy edildiği adresi bize verecek arkadaşlar. Evet, şimdi de deploy edildiği adresi görebiliyorsunuz. Etherscan rinkeby deyip gittiğiniz zaman aynı Remix'te nasıl deploy ettiysek Hardhat'le de bu şekilde deploy edebiliyoruz. Bakın 29 saniye önce edildi testnet'te. Ve ilk olarak baktığınız zaman buraya arkadaşlar, pardon, contract'ımıza baktığınız zaman contract kısmında bunun verify edilmediğini görüyorsunuz. Yani contract'ın metotlarını falan bu alanda Etherscan'de görüntüleyebilmek için bunun verify ve publish edilmesi gerekiyor. Şimdi bunu nasıl yapacağımıza bakalım. Şimdi arkadaşlar bunu verify publish etmeyi Etherscan üzerinden buradan web sitesinden de yapabilirsiniz. Ama contract uzadıkça bu biraz daha karmaşık hale geliyor. Bunun iki tane kolay yöntemi var. Bunlardan bir tanesi Hardhat Etherscan Verify dediğinizde şu şekilde bir Nomic Labs'tan bir dependency var. Hardhat Etherscan şeklinde. Bunu kopyalayın. Bunu kopyalayın. Gelin buraya koyun. Deploy ettiğimiz adresi de arkadaşlar şurada bir yerde saklarsak çok iyi olur.
Şurayı bırak. Etherscan'e tıklayamadım. Evet. Bunu indirelim. Bunu indiriyoruz. Daha sonrasında hardhat config.js'in üzerine bunu alıyoruz. En yukarıda bunları çağırıyoruz. Command V diyelim. Hardhat Etherscan dedik. Ya da TypeScript'te yazdıysanız bu şekilde oluyor. Ve daha sonrasında şurayı ekliyorsunuz arkadaşlar kodunuza. Bakın, Networks'ün hemen altına Etherscan diyoruz. Your API for Etherscan. Etherscan IO'nun gidip buraya bir API key alabilirsiniz. Onu da env'ye ekleyelim hatta. Şöyle yazalım. Etherscan API key diyelim. Hemen kendimize gidip Etherscan IO deyip arkadaşlar buradan bir key alalım. Sign in diyorum. Kaydolmanız gerekebilir. Gerekebilir değil, gerekir. Hesap açtıktan sonra da giremedim. Robot değilim. Login diyorum. Ve buradaki API key alanından arkadaşlar API key'inizi alıp koyabilirsiniz. API key'imi elde ettim ve buraya koydum arkadaşlar. Daha sonrasında da şuraya da process env oops, Etherscan API key diyeceğim ve bunu da kaydedeceğim. Şimdi bunu da yaptıktan sonra tek yapmanız gereken şuradaki kısmı çağırmak. Npx hardhat verify diyorsunuz. Network olarak mesela bu mainnet demiş. Biz rinkeby diyeceğiz. Daha sonrasında deployed contract adresi yazıp eğer bir constructor parametresi alıyorsa, argümanı alıyorsa constructor argument 1, 2, 3 diye devam eden bir şey yazıyorsunuz arkadaşlar. Şuraya kadarını alalım. Command C dedim. Burayı temizleyelim bir.
Evet. Network dedikten sonra rinkeby diyorum. Ve daha sonrasında da şuradaki contract'ımı deploy ettiğim adresi yapıştırıyorum. Enter diyorum. Şimdi bekliyoruz. Bir dosyayı compile ediyorum diyor. Ve arkadaşlar, verification result'ı bekliyor şu anda. Birazdan bakacağız verify etmiş mi? Evet, bakın successfully verified diyor. Buradan da gidebilirsiniz, bakabilirsiniz diyor. Bakın contract'a geldiğimde artık verify falan yazmıyor. Şuradan da tıklarsanız, yenilerseniz bakın verify falan yazmıyor. Verify edildi. Bu sayede burada emoji faces sol'u görebiliyorsunuz. Ve arkadaşlar, read contract, işte write contract gibi özellikler de açık. Buradan mesela kaç tane total supply'ın 1 olmasını bekliyorum. Gerçi beklemiyorum. Yeni deploy ettim bunu. Bu mintlenmiş NFT sayısını gösteriyordu. 0 şu anda. Çünkü yeni deploy ettim ve verify ettim. Buradan da işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Write contract kısmında arkadaşlar Web3'ye bağlanmanız gerekecek. Ve buradaki işlemlerin çoğunu genelde Web3'ye bağlandıktan sonra gerçekleştirebilirsiniz. Evet. Şimdi Next.js'te bir proje oluşturduk. Buna hardhat'i ekledik. Bir contract oluşturduk. Contract'ı compile ettik. Contract'ımızı deploy ettik. Deploy ettiğimiz adresi daha sonrasında bu contract'ı verify ettik hardhat'i kullanarak. Bütün bunları gerçekleştirdik. Ve Alchemy'ye bağlandık. Rinkeby network'ümüzü kurduk. Private key'imizi, MetaMask'taki private key'imizi projeye dahil ettik arkadaşlar. Yani backend kısmının çoğunu şu alanda hazırlamış olduk. Artık neler yapabiliriz mesela? Bazı scriptler yazabiliriz NFT mintleyecek falan ama ben projeyi çok da uzatmak istemediğim için artık frontend kısmına yavaş yavaş geçmemiz lazım arkadaşlar. Buradaki artifacts içerisindeki contract bakın. Şuradaki ABI'yi da nerede? Şuradaki ABI'yi de arkadaşlar frontend tarafında kullanıyor olacağız. Şimdi bu kısımları kapatıp bakın şurada deploy ettiğiniz adresi unutmayın. Onu da bir yerlere not alın. Npm run dev deyin ve ilk Projenizin nasıl gözüktüğüne bir bakalım. Şunları da kapatalım arkadaşlar. Şurası kapatalım. Şurasını da kapatalım. Remix'e artık hiçbir şekilde ihtiyacım yok. Bu şekilde bir Next.js projesini görüyorsunuz. Son olarak Tailwind'de çalışıyor mu çalışmıyor mu bakmak için Index.js'e geliyorum. Şuranın tamamını bir kaldıralım. Main'in içerisindeki footer'ı da kaldıralım. Hatta şu kısmı da kaldıralım arkadaşlar. Ve buna bir class name olarak bir Tailwind verelim. Minimum height screen ve full BG purple 600 diyelim. Ve gördüğünüz gibi Tailwind'de çalışıyor. Artık projemize başlayabiliriz. Yani UI tarafını geliştirmeye artık başlayabiliriz arkadaşlar.